Bu dersimizde Windows 8'i baştan nasıl kurarsınız konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle orijinal DVD'nizi sürücüye koyduktan sonra, DVD sürücünüze koyduktan sonra bilgisayarınızı kapatıp açmanız gerekiyor. Bilgisayar açılırken eğer ilk okuması gereken sürücünüz DVD ise DVD'yi okumaya başlayınca klavyedeki herhangi bir tuşa basmanız sonucunda direkt sürücünüz üzerinden işletim sistemini kurmaya başlayacaktır. Ve ekranda gördüğünüz ilk ekrana gelerek size kuruluma başlamak için ilk ayarları soracaktır. Kurulum mantığı olarak Windows 7 ve Windows Vista'dan herhangi bir farklılığı yok. Fakat bazı şeyler biraz daha pratikleştirilmiş. Bunun dışında ve kurulum süresi de Windows 7'ye göre daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Fakat standart olarak işletim sistemini kurmak mantığının dışında, Windows işletim sistemini kurmak mantığının dışında herhangi bir ekstra işlem bulunmuyor. Ben bu eğitim içerisinde Microsoft'un sitesinden indirdiğim 90 günlük Windows 8 Pro versiyonunu kullanacağım. Direkt indirmemiz sebebiyle İngilizce olmasından dolayı ki daha sonraki bölümde de işletim sistemini istediğimiz dile dönüştürebileceğiz. Yani işletim sisteminin İngilizce olması kurulum aşamasında bir şeyi değiştirmiyor. Daha sonradan da istediğimiz dile, yani Türkçe'ye çevirmemiz mümkün olacaktır ki bunu da dersler arasında inceleyeceğiz. Diğer taraftan dokunmatik özelliklerini gösterebilmek için Smart Ativ Pro versiyonu olan, yani hibrit versiyon olan Samsung üzerinde dokunma özelliklerini de inceleyeceğiz. İlk kurulum ekranında bize 3 adet soru soracak. Bunlardan bir tanesi dil, yani install edilecek olan dili. Benim indirmem, internetten 90 günlük sürümünü indirmem sebebiyle sadece İngilizce versiyonunu buradan görebiliyoruz ve İngilizce versiyonunu seçeceğim. Daha sonradan Türkçe dile dönüştürme imkanımız olması sebebiyle herhangi bir yeni kurulum yapmadan direkt dil paketini yükleyerek Windows 8'i Türkçe hale dönüştüreceğiz veya istediğiniz bir dile dönüştürmeniz konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Siz orijinal Türkçe olarak lisansınızı almışsanız bu bölüm içerisinde Türkçe ayarlarında varsayılan olarak görebileceksiniz. Diğer taraftan zaman ayarları, yani time ayarlarında hemen buradan rahatlıkla yapabiliriz. Hemen alt bölüme gelerek Türkiye'yi buradan bulmamız gerekecek. Türkçeyi seçtikten sonra hemen klavye ve girdi metotlarını hemen Türkçe, Turkish Q, yani Türkçe Q klavye olduğunu buradan otomatik olarak seçecek. Siz istediğiniz zaman farklı bir klavye türü seçmeniz mümkün olacaktır. Bu işlemden sonra Next ile bir sonraki adıma devam ederek işlemi yapacağız. Install Now bölümü içerisine butonuna klik ettikten sonra işletim sistemini kurmaya başlayacak. Ve işletim sistemini kurmak için gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra size herhangi bir soru sormadan işletim sistemini kuracak. Sadece bazı aşamaları geçerken birkaç soru soracak. Bunları da değineceğiz.
Hemen kurmaya başlamadan önce lisans sözleşmesini kabul edip etmemizi soracak. Bunu kabul etmek zorundayız. Başka çaremiz yok. Next'te bir sonraki ekrana geçtikten sonra karşımıza iki tane seçenek gelecek. Bu seçeneklerden bir tanesi daha önceden işletim sistemimiz Windows üzerinde varsa ve bunu upgrade etmeye çalışıyorsak ve aynı zamanda dosyalarımız, ayarlarımız ve uygulamamızı koruma ihtiyacımız varsa, yani mevcut işletim sistemi üzerine upgrade işlemi yani güncelleme işlemi yapıyorsak ve dosyalarımızın korunması gerektiğini, ayarlarımızın ve uygulamalarımızın korunmasını istiyorsak seçeceğimiz seçenek ilk seçenek olacak. Sıfırdan bir işletim sistemi kurmaya çalışıyorsak da ikinci seçenek yani Custom bölümünü seçmemiz gerekecek. Ben Custom bölümünü seçerek bir sonraki aşamaya devam ediyorum. Burada işletim sistemini kuracağımız diski seçmemiz gereken bölüm. Bu işlem içerisinde benim kurmaya çalıştığım bölüm içerisinde sadece bir adet diskim var ve bunun içerisinde de 30 GB'lık bir alanım var. Sizde birden çok disk olabilir. Hangi diski kurmak isterseniz o diski seçmeniz gerekecek. Aynı zamanda diskiniz formatlanmış olmayan diskiniz de varsa bu bölüm üzerinden rahatlıkla formatlayıp diski de parçalama işlemini yapıp işletim sistemini kurabilirsiniz. Örneğin 100 GB'lık bir işletim sisteminiz ve bir disk alanınız var ve bunun 50 GB'lık 50 GB'lık olarak iki parçaya bölmek istiyorsunuz ve 50 GB'ına işletim sistemini kurmak istediğiniz işlemleri bu bölümden yapabilirsiniz. Hemen Driver Options bölümü kliklediğinizde burada yapacağınız işlemler bu olacak. Örneğin New bölümünü seçerek hemen ilgili hard diske format çekme işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu bölümden yazacağınız bilgi yani size bölümü ilgili diski parçalamış olacak. Örneğin ben 15 yazdığımda 15 GB'lık bölümü hemen format atacak ve ayıracak. Bu şekilde rahatlıkla diskinizi de bu bölümden parçalama işlemini yapabilirsiniz. Cancel diyerek devam ediyorum. Ve Next'te işletim sistemini kurması gereken bölümü seçtikten sonra artık kurulum işlemlerine geçecek. Bu kurulum işlemleri bittikten sonra işletim sistemini kurma işlemini bitirecek ve bize işletim sisteminin genel kullanımları ile ilgili bazı sorular soracak. Biz de bunlara cevap vereceğiz.